İyi haftalar herkese. Ben Mehmet Çoban. Kriptokoin.com için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her pazartesi olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki grafikleri üzerinden teknik analiz yapacağız. İsterseniz hemen Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Ekranda haftalık bazdaki Bitcoin dolar grafiği açık. Şimdi sarı ile gösterdiğimiz ve mavi ile gösterdiğimiz iki tane trend çizgisi var. Bunların ikisi de düşüş trend çizgisi. Bu iki düşüş trend çizgisinden maviyle gösterdiğimiz bu trend çizgisi artık bir nevi işlerliğini kaybetti gibi. Çünkü parite artık farklı trend çizgilerin etkisi altında. Şimdi sarıyla gösterdiğim bir trend çizgisi var. Bu sarıyla gösterdiğimiz trend çizgisi yaklaşık 18 Ekim tarihinde başlayan bir düşüş trend çizgisi aslında ve parite 8 Kasım ve 15 Kasım tarihlerinde bu trend çizgisinin üzerine çıktı. Ancak sadece yani 18 Ekim tarihinden itibaren sadece bir kere bu trend çizgisinin üzerinde kapanış yaptı. O da 8 Kasım haftasında. Bu tarihten sonra bu trend çizgisinin üzerinde kapanış yapan bir Bitcoin dolar paritesi görmedik haftalık bazdaki grafikte. O zaman bizim şu anda takip etmemiz gereken yegane trendlerden bir tanesi bu düşüş trendi. Bu düşüş trendinde bu hafta direnç noktası yaklaşık 44.500 dolarlı seviyelere denk geliyor. 44.000-44.500 dolar bandına denk geliyor. Zaten bunun üzerinde 45.500-46.000 dolar bandında haftalık bazda son derece kuvvetli yatay direnç noktası var. Yani bu trendin kırıldığını biz 45.500-46.000 dolar seviyesinin kırılmasıyla alacağız. Bu cepte. O zaman biz en sonunda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Bitcoin dolar paritesi şu anda bir düşüş trend çizgisi etkisi altında haftalık bazdaki grafikte ve bu düşüş trend çizgisinden kurtulabilmesi için 46.000 dolar seviyesinin üzerine çıkması ve bu seviyenin üzerine artık kapanışlar sağlanması yapılması gerekiyor. Bunun dışında 50 haftalık hareketli ortalama, biliyorsunuz analizlerimizde zaman zaman dile getiriyoruz. 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerinde kapanışlar görülmesi şart. Hangi yatırım enstrümanının analizini yaparsanız yapın. Şu anda 50 haftalık hareketli ortalama da 47.290 dolar seviyesinde. Şimdi biz geçtiğimiz haftaki analizlerimizi hatırlarsınız. 45.500-46.000 dolar seviyesine dikkat çekiyoruz. Evet, bunun geçilmesi durumunda 52.000 dolarlı seviyelerin test edilme riskinin olasılığının oldukça yüksek olduğunu da altını çiziyoruz. Demek ki 45.500 geçilirse 52.000 dolarlı seviyeler test edilebilir. 52.000 dolar seviyesi geçilmediği sürece ise biz Bitcoin dolar paritesindeki bu yükselişte bir tepki hareketi niteliği şeklinde yorumlayacağız. Yani 52.000 dolar seviyesi geçilmediği sürece o çok beklenen boğa piyasası moda tabiriyle, benim daha fazla kullandığım tabirle yükseliş trendinin gelme ihtimali zor. 52.000 dolar seviyesi ne zaman geçilir? O zaman biz Bitcoin dolar paritesi 60.000, 70.000, hatta o zamanki durumlara göre 80.000 dolarlı seviyeleri yavaş yavaş telaffuz etmeye başlayacağız. Biliyorsunuz Bitcoin dolar paritesi Nisan 2021 tarihinden beri pariteler üzerinde çok fazla etkili ve ciddi anlamda kripto para piyasasını peşinden sürüklüyor. Paritedeki bu yükseliş büyük ihtimalle diğer pariteleri de olumlu yönde etkileyecektir. Ancak şu anki duruma gelirsek şu anda 39.600 dolar seviyesi var. 39.600 dolar seviyesinin üzerine çıkması ve bu noktanın üzerinde kalması gerekiyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Ukrayna üçgeni arasında sıkışmış bir kripto para piyasası, bir finans piyasası gördük. Bu hafta kısmen de olsa olumlu söylemler var. Özellikle Biden ve Rusya Devlet Başkanı Putin arasındaki görüşmeyle ilgili olumlu beklentiler var. Artık yönünü tamamen haber odaklı belirleyen bir kripto para piyasası var karşımızda. O yüzden bu hafta Biden ve Putin arasındaki görüşme tamamen kripto para piyasasının yönünü belirleyecek öneme sahip. Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nden geçtiğimiz hafta bir haber yayınlanmıştı biliyorsunuz. Bu hafta kripto para piyasası ile ilgili önemli açıklamaların olabileceğine yönelik. Şimdi 39.600 dolar seviyesi iyi haberle büyük ihtimalle kırılacak yukarı doğru bir şekilde ve büyük ihtimalle biz 44.500-45.500 dolar seviyesinin de üzerine çıkan bir Bitcoin dolar paritesi görebiliriz. İyi haberlerin etkisiyle. Ancak kötü haberler gelirse o zaman biz 29.195 ve 32.672 dolar bandına kadar bir geri çekilme hareketinin riskiyle karşı karşıya kalabiliriz Bitcoin dolar paritesinde. Hiçbir şey olmasa bile normal şartlar altında 39.600 dolar seviyesinin altında kalındığı her saniye, her dakika, her saat, her seans bu dediğimiz aralığın görülme riski var. O yüzden yatırım yapmak isteyen, bu pariteye yatırım yapmak isteyen yatırımcıların öncelikle 39.600 dolar seviyesinin kırıldığının teyidini alması ve daha sonra da 44.000-46.000 dolar bandı diyelim kabaca olarak bu seviyenin hacimli bir şekilde kırıldığının teyidini alması gerekiyor. MACD indikatörü şu anda pozitif yönde sinyal üretiyor. Bu hafta da pozitif yönde sinyalle başladı. Kısmen de olsa olumlu görüntü var. Daha doğrusu olumlu görüntü olmasına yönelik sinyaller var. Ancak dediğimiz gibi Putin ve Biden arasındaki görüşmeye dikkat. Bu görüşmeden çıkacak olumlu ya da olumsuz sonuçlar kripto para piyasasının yönünü belirleyecek öneme sahip. Özetlersek 39.600, 44.000, 46.000 dolar bandı paritede şu anda önemli direnç noktaları konumunda. 52.000 dolar seviyesi geçilmedikçe yükseliş hareketi, yükseliş trendi ve boğa piyasası gelmesi zor. Geri çekilmelerde 39.600 dolar seviyesinin altında kalınması durumunda 32.672 ve 29.195 dolar bandının görülme riski her zaman masada olacak diyelim ve Ethereum dolar paritesine geçelim. Ethereum dolar paritesi de bu sarı ve maviyle gösterdiği iki tane düşüş trend çizgisi etkisi altında ve bu düşüş trendinin direnç noktası bu hafta 33.328 dolar seviyesine denk geliyor. Bu seviyenin üzerinde ise 3550 dolar seviyesi var. Yani Ethereum dolar paritesinde de Bitcoin'de olduğu gibi geçilmesi gereken bant kabaca 3500 dolar, 500 dolar bandı diyelim. Bu bant geçildiği takdirde biz paritede çok büyük ihtimalle 4000 dolarlı seviyelerin çok kısa vade hedeflendiğini görebiliriz. Ancak şu anda düşüş trend çizgisi etkisi altındaki hareket devam ediyor. Bunun dışında yakalanan bir yükseliş trendi vardı. Geçtiğimiz hafta tamamladığımız hafta bu trend çizgisinin altına gelindi. Artık ve bu trend çizgisi de etkisini kaybetmiş durumda. Şu anda 2300 dolar seviyesinde bir direnç var. Önemli bir direnç noktası var. Bu direnç noktası üzerinde tutunma çabası içerisinde ancak bundan daha önce 2550-2600 dolar seviyesinde bir direnç destek noktası var daha doğrusu. Ethereum dolar paritesi için bu seviyelerin altında 2300, 2000 ve 1700 dolar seviyeleri önemli destek noktaları. Bunun dışında 50 haftalık hareketli ortalama 3084 dolar seviyesine denk geliyor. Bu seviyenin üzerinde bir türlü kapanış yapamıyor gerçek anlamda Ethereum dolar paritesi bir süredir.
3084 dolar seviyesine denk gelen 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinin kapanış şart, öncelik şart bu. Bu gerçekleşirse yukarı hareketlerin devamı beklenebilir ancak 3500-3550 dolar bandının altında kaldığı sürece paritedeki ana trendin aşağı yönlü olduğu unutmamakta fayda var. Yukarı yönlü her hareket bir satış fırsatı olarak karşılanıyor yatırımcılar tarafından. Bu sebeple bu bant geçilmediği sürece hala bu pariteye yatırım yapmak isteyen yatırımcıların riski minimize etmesi açısından geçilmediği sürece pozisyon açmamalarında fayda var. Bu bant geçildiği takdirde 4000 dolar hedefli en azından bir yukarı yönlü bir hareket gözlemlenebilir bu paritede. Ancak dediğimiz gibi şu anda ana trend aşağı yönlü. XRP dolar paritesine bakalım isterseniz. XRP dolar paritesinde maviyle gösteren bir trend çizgisi var ve bu trendin direnç noktası bu hafta için yaklaşık 0.89-0.90 dolar bandına denk geliyor. Bunun dışında 50 haftalık hareketli ortalamanın geçtiği nokta 0.94 dolar seviyesi. Ancak bunların hepsinin kırıldığının teyidini alınacağı bir nokta var. Orası da şu sarıyla gösterdiğimiz 1.01908 dolar seviyesi. Bu seviyeye geçilirse XRP dolar paritesinde yukarı yönlü hareketin tetiklenebileceğini söyleyebiliriz. Ancak tekrar bir üzerine basa basa söyleyelim. Son dönemde yaptığımız bütün analizlerde bunu söylüyoruz, hafta içi yaptığımız analizlerde de kripto para piyasası hiç olmadığı kadar haber odaklı hareket ediyor. Özellikle devletlerden, hükümetlerden ve siyasilerden gelen olumlu haberler ya da olumsuz haberler piyasanın yönünü ciddi anlamda belirleyen yegane etmen şu anda. XRP dolar paritesi biliyorsunuz Ripple SEC arasında bir dava söz konusu. Bu dava 2020'nin Aralık ayında başladı ve bu dönemde XRP dolar paritesindeki hareketin yönünü tamamen bu dava belirledi. Bu davadan gelebilecek olumlu, olumsuz haberler, hatta söylentiler bile paritedeki yukarı hareketi ya da aşağı hareketi tetikleyebilecek öneme sahip. Şimdi hiçbir şey olmamış mantığı altında, hiçbir şey yokmuş mantığı altında 0.88-0.89 dolar bandının önemli bir direnç noktası olduğunu söyleyelim. Bu seviye geçilirse paritedeki bu trend çizgisi yukarı doğru geçilmiş olacak. Ancak kırıldığın teyidi 1.01908 dolar seviyesinin geçilmesiyle alınacak. Şu anda 0.78-79 dolar seviyesi önemli. Paritenin bu seviyenin üzerinde kalması lazım. Çünkü bu yukarı yönlü oluşan trendin destek noktası hemen hemen bu nokta. Bu seviyenin altına gelinmesi durumunda 0.70-0.64 dolar seviyeleri önemli destekler. Bu desteklerin altında 0.55 dolar desteği bulunuyor. Dediğimiz gibi az önce Ethereum dolar paritesi için nasıl riski minimize etmesi açısından yatırımcıların bir süre daha beklemesini, belli noktaların kırıldığının teyidini alması gerektiğini söyledik. XRP dolar paritesindeki içinde aynı savımızı tekrarlayacağız. 1.01908 dolar seviyesi geçilmediği sürece XRP dolar paritesinde yukarı yönlü hareketlerin sınırlı kalacağı ve yükselişlerin şu anki mevcut yatırımcılar tarafından satış fırsatı olarak değerlendirileceği unutulmamalı. Bu sebeple yeni pozisyon açmak için bir miktar da beklemekte fayda var. MACD indikatörü şu anda pozitif yönde sinyal üretiyor. Bu olumlu ancak 50 haftalık hareketli ortalamanın altında bulunan herhangi bir yatırım enstrümanının yukarı yönlü hareketlerinin sınırlı olacağı unutulmamalı. Şu anda 50 haftalık hareketli ortalama 0,94 192 dolar seviyesinde bulunuyor XRP dolar paritesi için ve Dogecoin'e bakalım isterseniz.
Dogecoin'de de yaklaşık 23-25 Ekim tarihinde başlayan bir düşüş trendi var. Bu düşüş trend çizgisinin etkisi altında ve bu hafta için bu trendin direnç noktası yaklaşık 0.15 dolar seviyelerine denk geliyor. Yani 0.15 dolar seviyesi Dogecoin'in aşması gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Dogecoin'de biliyorsunuz Elon Musk'ın attığı tweetlerle hareket eden, bir nevi artık onun tweetlerine göre yön bulan bir coin ve ancak son dönemde attığı tweetler o kadar etkili olmuyor. Yani Dogecoin yatırımcısı da artık başka şey değil, başka türlü enstrümanlar, argümanlar görmek istiyor. 0.1592 dolar seviyesinin üzerinde 0.1911 dolar seviyesi var. Büyük ihtimalle Dogecoin'de bu seviye kırılırsa yukarı yönlü hareketlerin biraz da ivmelenmesi beklenebilir. Ancak 50 haftalık hareketli ortalama oldukça yukarıda kaldı. 0.2325 dolar seviyesinde. Bu seviyenin altında olan bir Dogecoin'de yukarı hareketlerin sınırlı kalması beklenebilir. Dikkat ederseniz sürekli olarak dikkat çekiyoruz 50 haftalık hareketli ortalamaya. Dikkat ederseniz o Dogecoin için gösteriyoruz. Dogecoin uzun süre yatayda kaldı. Ne zaman ki 50 haftalık hareketli ortalama üzerine çıktı ve üzerinde kapanışlar yapmaya başladı, yukarı hareketlerinin devam ettiğini gördük ve ne zaman 50 haftalık hareketli ortalama altında kalmaya başladı, Dogecoin'de artık aşağı yönlü hareketler oldu. Bu sebeple 50 haftalık hareketli ortalama hangi yatırım enstrümanı analizi yaparsanız, yani şimdi haftalık bazda baktığımız için 50 haftalık diyoruz. 4 saatlik olabilir, günlük olabilir, saatlik olabilir. Yani 50 periyotluk hareketli ortalamaya dikkat etmekte fayda var. Şimdi 0.1293 dolar seviyesinde bir yatay destek noktası oluşturdu Dogecoin kendine. İşin açıkçası beklentimiz 0.1592 dolar seviyesinin altında kalınması durumunda 0.09 dolar seviyelerine kadar bir gerileme olması yönündeydi. Ancak Dogecoin şu bölgede kendine bir artık yatay destek noktası oluşturmuş gibi gözüküyor. Şu anki teknik görünüm çok da fazla olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ana trend hala aşağıda Dogecoin'de. 0.1592 dolar seviyesinin kırılmasıyla bu trend bir nevi yukarı doğru geçilebilir. Ancak geçilmesi 0.1911 dolar seviyesinin açılmasıyla gerçekleşebilir ağırlıklı olarak. Ve en önemli nokta 0.23 25 dolar seviyesine denk gelen 50 haftalık hareketli ortalama. Bu seviye geçilmedikçe Dogecoin'de o beklenilen çok sert hareketlerin olma ihtimali zayıf. Bu sebeple Dogecoin yatırımcısının buna dikkat etmesinde fayda var diyelim ve bu haftaki haftalık analizimizi bitirelim. Kriptokoin için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her pazartesi olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki grafiklerine beraber baktık. 4 grafiğin aslında ortak bir noktası var. Hala yükseliş trendi oluşmadı. Direnç noktalarının oldukça yakın seviyelerde hareket ediyor 4 kripto para birimi de. Bu sebeple temkinli olmakta fayda var diyelim bu hafta ve haber odaklı bir seyrin devam ettiğini de unutmamakta fayda var. Şimdilik hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.